Sayın Müzeyyen Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tarım ve sanayinin beşiği konumundaki Adana'nın dış dünyaya açılan önemli unsuru Şakirpaşa Havalimanı bu iktidar tarafından kapatılmak isteniyor. Doğu Akdeniz'e en büyük lojistik üssü olmaya yakın, yatırımda tıkanan Marmara Bölgesi'nin tek alternatifi Adana Havalimanı'nı kapattırmayacağız. Türkiye'de kâr eden 9 havalimanından biri olan, geçtiğimiz yılı yüksek karlılık oranına kapatan, depremde de lojistik bir üs olarak çalışan Şakirpaşa Havalimanı'nı gözden çıkaranlara Adanalılar da gözden çıkaracaktır. Bunun belirgin örneğini de zaten yerel seçimlerde gördük. Gelin bu yanlıştan dönün, genişlemeye, revizyona müsait, stratejik olarak dünyanın en önemli havalimanlarından biri olan Adana Şakirpaşa Havalimanı'nı çağdaş bir yapıya kavuşturun. Böylelikle hem sözünüzü tutmuş olursunuz hem de uçak uçmayan, yolcusu olmayan yeni havalimanlarına halkın parasını ödemek yerine Türkiye'nin bu değerini de korumuş olursunuz.